Darıca'da mevcut Osmangazi Köprüsü'nün trafik beklentilerini karşılamakta yetersiz kalması nedeniyle Büyükşehir Belediyesi çalışmalara geçtiğimiz aylarda başlamıştı. Mevcut köprünün yanına bir köprünün daha yapılması amacıyla başlayan çalışmalara hız verildi. Eklenecek olan ikinci köprüyle Aşırıoğlu Caddesi'ne ve bölgede bulunan sanayi alanlarına erişimler daha güvenli ve konforlu hale getirilecek. Çalışmalar dahilinde Fen İşleri Dairesi Başkanlığı ekipleri yeni köprünün ayakları için temel çalışmaları kapsamında kazık imalatı gerçekleştiriyor. Köprü ayaklarının temel kazıları yapılırken 5 adet kazığın imalatı yapıldı. Ayrıca 342 metre toprak arme duvar, içme suyu, atık su ve yağmur suyu hatları, tretuvar ve parke işleri yapılacak. Yaya kaldırımları içinse 3000 metrekare parke, 2350 metre bordür ve 2750 metre refüj bordür imalatları yapılacak.